XRP, Shiba, Floki ve Pepe üzerine konuşacağız. Tabi burada anlatılanlar yatırım tavsiyesi değil. Biz de aracı kurum ya da yatırım danışmanı değiliz. Videonun kalanını kar ve zararınızın mesuliyetinizin tamamen kabul usulü öncesinde Simpsonların 1 dolar olacağı, yani 200x yapacağı kehanetinde bulunduğu FRİNK Coin üzerine konuşacağız.
I haven't seen you.
Bunu bir kısalım. FRİNK her sabah saat 10'da dolar bazlı otomatik %2 artırılmakta. Her gün, her sabah. Ve bu şekilde listeleme tarihine kadar tam çıkışının 10 katı, 11 katı, şu ana göre de 10 kat yükselecek. Hakeza 8 global hepinizin bildiği büyük borsayla listeleme görüşmeleri sürüyor. BNB Chain'le ortak olundu bile. Bu Binance'ın listelemesi için oldukça kritik bir adımdır. Aynı zamanda hepsinden de bahsedeceğiz, tümünden konuşacağız, alımı da göstereceğiz. Ben bu videonun fakat açıklamalar kısmının en başına da yorumlar bölümüne de %10 ödüllü linki bıraktım. Sizler de orası üzerinden ne yaparsınız? Anında alımınızı yaparsınız. Mesela şu an 100 dolarlık alım yaptınız diyelim. Hemen size 110 dolarlık hesabınıza yatıyor. Yarın 200 dolarlık alım yaptınız diyelim. 220 dolarlık anında hesabınıza yatar. Bu arada FRİNK karakteri bu. Birazdan coin'de göreceksiniz kehaneti. Sürekli %10 veriyor. Bu bakın çok dikkat. Bugünden tezi yok alım konusunda. Ne anlatmak istiyorum? Her gün artıyor. Yani bugün alabileceğiniz en düşük fiyatta. En iyi zaman dündü, artık bugün. Şimdi biz bundan bir hafta 10 gün önce tanıtmaya başladığımızda görmeyenler açıp bakabilir, videolar duruyor tabii ki. Fiyatı 2.05'lerdeydi. Şu an 71. Siz izlerken 72 küsür, 73'e yakın olacak. Yarın 74 olacak. O yüzden her gün artıyor. %20'nin üzerinde arttı bile. Az önce de söyledim. Borsalarda listelendiğinde 6.2 sent. Yani şu ankinin yaklaşık 10 katı, çıkışın 11 katı olacak. Halen daha yükseleceği çok büyük bir alan var. O yüzden almayanlar ciddi pişman olabilir. Alanlar zaten sık sık ekleme yapıyor. Kazancı gördüğü için. Çünkü 100 doları 10'a katlamakla 1000 doları 10'a katlamak arasında da 10 kat fark var. Haliyle sık sık eklemeler yapılıyor. Link aşağıda dedik, kaçırmamakta fayda var. Sonradan pişman olmamak için. Kaydolup alırsınız. Alanlar da eklemesini bu şekilde yaparlar. FRİNK Coin'i ilk olarak bakın manşetlerde bu şekilde görüyoruz. Billboardlarda. Ardından televizyonlar, büyük isimlerin de muhatabiyetinde görüyoruz. Ardından yaşlı Frink'i bakın videonun sonunda 1 doların içerisinde gösteriyor. Bu da ilerleyen zamanlarda çıkışın 200 katı şu anın 160 katına tekabül eden 1 dolar fiyatına erişeceğine yönelik çok büyük bir kehanet ve ima. Gerçekten inanılmaz. 1 milyarlık düşük bir arza sahipken daha staking ve airdrop'la getiriler var. Zaman içinde bunlar dağıtılacak. Neler neler. Biz burada tabii her şeyden bahsetmiyoruz. 8 global büyük borsa olan Raydium, Jupiter, Gate.io, MEXC, BitGet, HTX eski adıyla Huobi, LBank ve Bitmart'la ki bu son altısını bilmeyeniniz yoktur. Değil mi? Globaldeki en büyük, en popüler borsalar. MEXC ve Bitget'le bizim de işbirliğimiz var kanal olarak. Bunlarda listeleme görüşmeleri devam ediyor. Bunların listelediği coinlerin nasıl uçtuğunu biliyorsunuzdur. Haliyle Simpsonların buradaki tahmini boşa çıkmayacak gibi gözüküyor. BNB Chain'le zaten işbirliği yapılmış olması Binance açısından çok kritik. Daha ne olsun? Link aşağıda dedik. Kesinlikle kaçırmayın. Ben şöyle login ile girişimi yaptım hemen. Buy Coins'e tıklayarak hemen girişimi yaptım. Ardından neyle nasıl ödeme yapacaksın diye soruyor. Tether'le USDT ile TRC20 ile alım yapacağız diyelim ki. Ne kadarlık alacaksın? Mesela 375, yani 375 USDT'lik 52.000 Frink'e tekabül ediyor. %10 da bonus veriyor aşağıdaki linkten hesap açıldığı için. Tabi yarın bu fiyata bu kadar çok alamazsınız. Çünkü fiyat artacak. Bugünden alanlar ise elindekiler değerlenmiş olacak. Sorguyu verdik. Ödediğiniz anda coinler otomatik yatıyor. 3 USDT üzerine ekledi. Çünkü gaz ücreti transfer ederken kesiyor ya. Onu peşinen ekledi. Şimdi 378 USDT'yi borsanızdan veya cüzdanınızdan hiç fark etmez. TRC20 ağının aracılığı ile buradaki adrese gönderiyorsunuz. Gönderdiğiniz anda coinleriniz bonusuyla otomatik hesabınıza yatıyor zaten cüzdanınıza. Bu bizim Türk borsalarına 48 saat kuralı geldi. Hiç farkı yok. Yani sıkıntı yok. Oradan da ödeyebilirsiniz. Mesela hemen olsun diyorsanız global borsadan gönderimi ödemeyi yaparsınız. Anında yatar. Fakat Türk borsasında da 48 saat gösteriyorsa çekim için talebi verirsiniz. 48 saat sonra onaylandığı zaman transfer gerçekleştiğinde coinleriniz de otomatikmen hesabınıza yatıyor. Zaman dışında hiçbir farkı yok yani Türk borsasından da yapabilirsiniz. Her günde %2 değerlenerek fiyatı dediğim gibi listeleme tarihine kadar %20 gibi bir %20 diyorum. Başlangıçtan o kadar yaptı. 10 katlık bir artış yapacak. Başlangıca göre 11 kat.
Ve listeleme ile birlikte çok daha ciddi fiyat artışına söz konusu olacaktır. Dileyen o tarihte borsaya istediğine gönderip satışını yapıp kar eder. Dileyen 1 doları beklemeye devam eder. Ama dediğim gibi bugünden tezi yok. Link aşağıda kaydolup alırsınız. Alanlar da eklemesini yaparak getiriyi üst düzey boyuta tabii ki taşıyacaktır diyelim. Elon Musk'ın yapay zekası diyor. Musk biliyorsunuz yakın zamanda yapmış olduğu bir söylemle birlikte, bir ifadeyle birlikte çok net bir aslında söylemde bulundu. Bu da çok kritikti. 2000 yani 26'ya yönelik özellikle gelecek 12-18 ay arasında ABD'de çok ciddi bir nedir o ekonomide canlılık öngörüyorum diye bir açıklama yaptı. Ve bu gerçekten çok önemli bir açıklamaydı. Çünkü artan likidite demek kriptoların da bayağı bir canlanacağı anlamı taşıyacaktır. Takdir edersiniz ki. XRP coin güçlü yapısıyla dikkat çekerken şu an bile çıkış fiyatı olan 1 sentin 200 katın üzerinde yukarısında. Hatta görmüş olduğunuz gibi 217 kat üstünde. Bu saatten sonra bu tarz kazançlar hayal. Mesela PIP'te de aynı şekilde bakın şu gördüğünüz kısımda bile 140 katlık artış var. Evet, bu da artık hayal, gerçekleşmez. Fakat yine de 2026 performansının ben gerçekten iyi olabileceğini düşünüyorum. Haberiniz olsun. Floki bu sezon bile 66 kat, 65-66 kat yükseldi. Aynısını yapabilir mi? Zannetmiyorum. Fakat yine de tıpkı PIP gibi düşük genel fiyatlarda bulunuyor. Shiba hakeza güçlü varlıklardan bir tanesi. Ama şu an çıkışının 80.000 kat küsür üzerinde bulunsa da bundan sonrası bu kadar olmaz. Ama fiyatları bakımından bu listenin en düşüğü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup videoyu da beğenebilirsiniz. Bol kazançlar dilerim videoyu seyreden herkese. Hoşça kalın.